Merhabalar, ben lüks konut uzmanınız Esen Güney. Size Büyükçekmece Karaağaç bölgesinde bin beş yüz metrekare arsa içerisinde sekiz artı iki, altı yüz elli üç metre kullanım alanına sahip harika bir villamı tanıtacağım. Buyurun beraber izleyelim. Böyle bir karşılama alanımızdan sonra villamıza giriş yapıyoruz. Sol tarafta gayet sizi tatmin edecek bir salona sahip olup ve bahçeye buradan çıkıyoruz. Mutfak alanımız, ortak kullanım alanımız ve iki tane giriş katımızda ayrı odamız mevcuttur. Ve buradan alt bahçemizi de keyifle yine görebiliyoruz. Hemen yatak odalarına çıkıyoruz. Villamızın çoğu şeyi düşünülmüş olup ince zevklerini size bırakmışlardır. Bir odamız, diğer odamız, gayet geniş bir banyo ve yine en güzeli harika bir terasa çıkıyor oluşumuz.
Sizin için yine her şey düşünülmüş. Sadece kendi ince zevkleriniz kalmıştır burada. Bu alanlara da isterseniz hamamınızı, saunanızı, kendi zevkinize göre yardımcı odanızı yerleştirebilirsiniz. Doğayla iç içe müstakil bir yaşam mı istiyorsunuz? Benimle iletişime geçebilirsiniz.